Herkese selam, 21 Haziran BİM aktüel ürünlerine göz atıyoruz. Kataloglardan erkenden haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Melamin kayık tabak geliyor 49,50. Melamin büyük kase de var 49,50. Mehtap'tan bölmeli tava geliyor 230 lira. Melamin Nihale kepçe altlığı olacak 39,50. Poşet yapıştırıcı geliyor farklı renklerle 59,50. Dörtlü saklama kabı olacak 22,50. Okyanus Home'dan çekirdek çıkarıcı var 22,50. Yaylı masa örtüsü kıskacı, dörtlü 15 lira. Emsan'dan derin saklama karıştırma kabı, 24 santim, 349 lira. Saklama kabı 20 santim olanı 280 lira, 18 santim olanı ise 250 lira. Cam kupa, 220 cc altılı 100 lira. Desenli üçlü meşrubat bardağı, 290 cc 80 lira. Cam kesme tablası 20'ye 30 ebatında 100 lira. Gloss in Love'dan borosilikat kupa 49,50. Dik kenarlı salata servis kasesi 28 santim 59 lira, 24 santim olanı ise 49 lira. Lav servis tabağı 18 lira. Desenli tuzluk olacak 15 lira. 60 litre kapasiteli buzluk termos olacak 1400 lira. Buzluk termos 15 litre kapasiteli 300 lira. Büyük buz aküsü 950 milim 59,50. Garden Ware'den tohumlama ve köklendirme tepsisi 69 lira. Garden Ware'den bahçe ipi 100 metre 79 lira. Aqua iç cephe beyaz plastik boya 350 lira. Ahşap saplı profesyonel sivri çapa ve çatal 59 lira. Termo piknik çantası olacak fiyatı 159 lira. Katlanır sehpa geliyor 350 lira. Sky katlanır sandalye de geliyor 350 lira. Renkli pipetli termos bin 200 milim 450 lira. Hayfer'den saç kurutma makinesi geliyor 430 lira. Fakir'den dikey elektrikli süpürge 1000 lira. Polo Smart Party hoparlör. Fakir mikrodalga. Fırın 20 litre kapasiteli 2500 lira. Philips buhar kazanlı ütü olacak 4500 lira. Keyif sütlü Türk kahvesi makinesi 1300 lira. Philips Air Fryer 2 yıl garantili 6000 lira. Fonksiyonel kamp sandalyesi olacak 1800 lira. Akıllı bileklik geliyor 220 lira. Kiwi şişe açacağı 85 lira.